Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. İlmihal dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de kefaratu ifsad-ı savmi, orucu bozmanın kefareti. Yelzemu men fesede savmehu, orucunu bozan kişiye gereklidir. Ne zaman bozarsa, fi Ramazane, Ramazan ayında bozarsa, bir de bil cimai, ilişkiyle bozarsa, yani Ramazan ayında ilişkiyle orucunu bozan kişiye gereklidir. Ma'al kadai kefaretun. Kazayla birlikte kefaret vermesi gerekiyor. Ve hiye, bu kefaret de, yani adam hem kaza yapacak hem de kefaret verecek ilişkiyle bozmuşsa Ramazan gündüzünde. İtku rakabetin mu'minetin, o kefaret de bir köle azat etmesi. Bu kölenin sıfatı nasıl olacak? Hangi köle? Selimetin minel uyubi el mudirreti, kendisine zarar veren ayıplardan temiz, yani beri bir tane, temiz bir tane köle azat etmesi gerekiyor. Ancak bugün köle var mı? Yok. O zaman feylem yecid, bu köleyi bulamazsa diyor musannıfımız, fesiyamu şehreyni mütetâbi'ayni, ara vermeden peş peşe 2 ay oruç tutması gerekir. Yani önce köle azat edecek. Bugün köle yok elhamdülillah. Bundan sonraki aşamada 2 ay peş peşe oruç tutacak. Peki oruç da tutamıyorsa, feillem yastati, bunu da yapamıyorsa, feyt'amu sittine miskine, bunu da yapamazsa 60 tane fakiri doyuracak. Fein aceze, eğer bunu da yapamıyorsa, 60 fakiri de doyuramıyor. Hiçbirini yapamıyor. O zaman sebete fi zimmetihi, bu onun boynunda borç olarak zimmetinde kalır. Yani bu ne zaman imkan bulursa, bunlardan birini yapmaya kadir olursa bunu yapar. Ve la yecibu alel muti'ati keffaratun. Güzel. Şimdi biz ne dedik? İlişkiyle bozulan oruçta kefaret gerekiyor. Ancak bu durumda kadına kefaret gerekmez diyor. Kadın için değil, bu ilişkiyle bozan erkeğe kefaret gerekiyor. Hükmün nasi vel mukrah vel cahil. Evet, bu kefaret konusunu bitirmiş olduk. Daha doğrusu o konu bitti. Şimdi başka bir konu. Unutarak oruç yiyen, zorla yiyen, yani bir onu zorluyor ye diye. Bir de yanlışlıkla vel cahil, cehaletle, yani bilmeyerek yiyen. Unutmakla cehalet ayrı bir şeydir. Unutarak ayrı bir şeydir. Bilmeyerek yapmak ayrı bir şeydir. Bir insan oruçlu olduğunu biliyor. Cehalet olmayabilir. Adam alimdir, her şeyi bilir ama unutabilir. Ama cahillik bilmeden yapılan şey. Mesela unutma, dolabı açıp unutarak su içiyor. Cehalet ise yanılarak yapılan ya da bilmeyerek yapılan, mesela boğazına su kaçması. Adam suyu ağzına az vermesi gerekiyor. Çok verdi ve su kaçtı. İşte bu cehalete giriyor.
Fe in feale cemi'a zâlike nasiyen. Şimdi yukarıda orucu bozan şeyleri söylemiştik. Bütün bunları yaparsa unutarak, bir önceki dersimize bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunların tamamı dediği orada bir önceki derste geçiyordu. Bütün bu söylediklerimizi yukarıda bir önceki dersimizde söylediklerimizi unutarak yaparsa, nasiyen unutarak ya da cahilen bilmeyerek yaparsa, ev mukrahen ya da zorlanarak, yani birisi kafasından silah dayamış yap zorla diyor. Tabi bütün fe in feale cemi'a zâlike nasiyen ev cahilen ev mukrahen daha cevap gelmedi. Bütün bunları yaparsa, nasıl yaparsa, unutarak, cehaletle yaparsa, bilmeyerek ya da zorlanarak yaparsa devam ediyor. Cevap en sonunda gelecek. Cevap neredeydi? Diyor ki bak burada lem yedurhu fi cemii zâlike. Bütün hepsini şimdi burada virgül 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 koyacak. Hepsinin sonunda diyecek ki bütün bu durumlarda orucu bozulmaz diyecek. Şimdi şurada sayacaklarımızın tamamı oruç bozmuyor. Bunları unutarak yaparsa, cehaletle yani bilmeyerek yaparsa ya da zorlanarak yaparsa, başka ne olursa ev galebehul kay'u ya da istemeyerek kusarsa, yani kendi iradesiyle kendini kusturması değil de iradesi olmadan bazen mide bulantısı, bazen hastalık, bazen bir şeyden tiksinme olabilir. Bu durumda kendi elinde olmadan kusması durumunda ya da ev enzele bihtilamin, mesela ihtilamla cenabet oldu. İhtilam neydi? Rüyalanmakla değil mi? Gece kalktı, rüyalanmış, inzal olmuş. Bu da orucu bozmaz. Tabi orucu bozmaz bu durumlar. Hepsini sonunda cevabı verecek ama biz baştan söylüyoruz. Ev an fikrin ya da düşünerek cenabet oldu. Ev nazarin ya da eşine bakarak cenabet oldu. Bütün bu durumlarda oruç bozmuyor. Ev nezele cevfehu bi madmadatin ev istinşakin bila mübalağatin. Mesela mübalağa yapmadan aşırı bir ağzına ve burnuna suyu aşırı vermedi. Ağzına aşırı vermediği halde yine de boğazından su kaçtı ya da burnundan su kaçtı. Mübalağa yapmadığı için yine oruç bozulmaz. Ev cerarriku ya da tükürüğü çekti. Bime bakiye minat taami, ağzında kalan yiyeceklerle birlikte, ağzında kalan yiyecek ya da içindeki o yiyecek kırıntılarıyla birlikte yutarsa, ama hangi yiyecek kırıntıları? Fi hilal yasnanihi, dişlerin arasında kalan, hangi dişlerin arasında kalan? Ba'de tahlilihi, dişlerini temizledikten sonra. Yani dişlerini temizlemişti, temizliğe gerekli tedbirleri almıştı. Efendime söyleyeyim, dişlerin arasında temizlemesine rağmen kalan ufak tefek kırıntıları Ve acize an meccihi ve onu atmaktan da aciz kalmış. Yani ne kadar temizlese de bu kadar temizleyebilmişti. Atabildiği kadar atmıştı. Atamadıkları ise ağzında kalıp bunları tükürükle yutarsa yine orucu bozulmaz Şafii'ye göre. Hanefi buna bir kriter getiriyor. Diyor ki ağızda sahurdan kalan eğer bir nohut tanesi kadarsa orucu bozulur diyor. Kefaret gerekmeden bir gün oruç tutar Hanefi mezhebine göre. Eğer nohut tanesinden küçükse bu oruç bozmaz diyor. Şafii'de ise böyle bir kriter getirmiyor. Yani o nohut tanesinden ziyade gerekli ağız temizliği, fırçalanması, temizlikleri yapılmış. Bu temizlikler yapıldıktan sonra kalan kırıntıları ya da işte o tadı yutarsa orucu bozulmaz. Ev cema'a rikahu fi femihi ve ibtela'ahu sirfen ya da sırf tükürüğünü ağzında biriktirip yutarsa bu da oruç bozmaz. Ev ahracehu ala lisanihi thumma raddehu ve bela'ahu. Şimdi belki tiksindirici geliyor ama bu bilgiler de gerekiyor. Yani öğrenmemiz gerekiyor. Diyor ki mesela kendi dilinin üzerinde tükürüğünü dışarıya çıkarıp tükürüğünü tekrar diliyle birlikte ağzına yutması yine orucu bozmaz. Çünkü dilinden ayrılmadı. Dilinden ayrılsa o zaman artık ağzına tekrar onu bırakacak olsak oruç bozar. Ama aynı dilin üzerindeki tükürüğünü tekrar ağzına geri göndermesi orucu bozmaz. Ya da iqtala'a nuhameten min batinihi ve lafadaha. Mesela ne yaptı? Balgamı söküp dışarıya atıp tükürdü. Bu da orucu bozmaz. Ev tala'al fecru ve fi femihi ta'amun felafadahu. Ya da bir baktı güneş doğdu ve ağzında bir yiyecek var. Hemen onu tükürürse aynı şekilde yani orucu bozmaz. Ev kâne mucami'an feneza'a fil hali. Ya da güneş doğdu bir baktı fecir oldu, yani tam imsak oldu. Bunlar da eşiyle birlikteydiler. Hemen ayrıldılar. Bu durumda da oruç bozmaz. Ev nâme cemi'an nehar ya da bütün gün yattı. Yani demek ki bu adam ya bütün gün yatması namazlarına aykırı. Çünkü bütün gün yatması ne demek? Sabah namazı, öğlen, ikindi, akşam değil mi? Akşam belki iftarda namaz kılar da ama öğlen ikindi kesin gitti. Böyle yaparsa o namaz günahını bir tarafa bırakacak olursak orucu sahihtir, orucu geçerlidir. Yani bütün gün uyursa da bizim bir tane hocamız güzel bir cümle söylemişti. Orucu uyuyarak geçiren cenneti rüyasında görür demişti. Güzel bir cümleydi gerçekten. Çok hoşuma gitmişti. Hiç unutmamışım yıllar geçse de. Yani tabii ki oruç uyunarak geçilmez. Kıraatle, zikirle bir sonraki derslerimizde gelecek zaten. Oruçlu kişinin bol bol Kur'an okuması, sadaka vermesi, hayır hasenatlar yapması, son 10 günde işte daha fazla gece ibadetlerine kalkması. Dolayısıyla istenmeyen bir durumdur ama ancak bütün günü uyuyarak geçiren böyle bir şeyle karşılaşırsanız bu kişinin orucuna zarar vermez. Ya da ev ugmiye aleyhi ya da bu adam baygın, Fihi yani gün içinde hep baygın kaldı. Ve efâka lahzatan minhu. Sadece bir saniye, bir dakikada uyanıp bir dakikasını bile uyansa bu adamın orucu yine kurtarmış olur. Orucu geçerlidir diyor. İşte bütün bu durumlarda yukarıda zaten peşin bize cevaplarını vermiştik ama lem yaduru bi cemii zâlike bütün bu durumlarda ve yasuhu savmuhu bunlar orucuna zarar vermez ve orucu geçerlidir dedik. Evet, şimdi bir şek durumundan bahsedecek. Yani daha çok bizim daha fazla karşılaştığımız aslında şu cümle gerçekten. Ve izâ kele mu'takiden ennehu leylun. Adam dedi ki ya iftar oldu, hemen yemek yiyelim. Yani adam dedi ki iftar oldu, biz yemek yiyelim. Tamam mı? Ya da şöyle diyelim, adam mesela olabiliyor ya, geçen bir memlekette herhalde İzmir'deydi, bir hani şebekeden bir şey kurdular. Adam oradan bir şarkı dinletti. Şemmam mıydı ne şarkısıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama biliyorsunuz bu merkezi sistem sonuçta bir sistemdir ve o sistemin bir şifresi var. O şifreyi kırıp oraya girersen oraya müzik dinletebilir. Tabii ona Diyanet İşleri Başkanlığımız o şifreleri biraz daha kırılamayacak kadar sağlam şey yaptı, tedbir alındı ama böyle bir durum olup birisi girip size erken ezan okuttu ve siz de oruç açtınız mesela. Siz de dediniz ki ezan okundu, vakit doldu. Hemen orucunuzu açtınız. Sonra febâne ennehu naharun. Bir baktınız aa daha gündüzmüş ya. Yanlış okudu bu imam, erken okumuş ya da imam da olabilir. Mesela imamın saati bir baktı takılmış adam, saat hızlı gitmiş ya da iftar sandı. Gitti Allahu Ekber Allahu Ekber dedi. Sonra dışarı bir çıktı, Allah Allah daha bir saat var. <laughs> Daha 5 dakika 10 dakika var. İşte okuduktan sonra yani kısacası kişi orucun iftar olduğunu düşünerek iftar ederse ve daha sonra iftar olmadığını anlarsa, daha sonra gündüz olduğunu yani daha henüz iftar olmadığını anlarsa, iftar olduğunu yiyip daha sonra iftar olmadığını anlarsa kısacası bu kişi kaza etmesi gerekir. İftar olduğunu anladı ve daha sonra da iftar olmadığını anladı. Yani pardon, iftar olduğunu sandı. Yani iftar olduğunu düşünerek dedi ki kesin iftar oldu ve yedi. Bu kişi sonra baktı ki aa iftar olmamış. 5 dakika sonra ezan tekrar okudu. Bu kişi kaza eder. Bu kişi kaza eder bugüne. Bir sonraki yine aynı mesele. Evekele zannen lil gurubi. Zannen lil gurubi ve istemerral işgalu. Ya da bu sefer oldu diyerek değil de bu sefer zannederek. Diyor ki herhalde akşam oldu. Herhalde diyor zannen yani. Az önce mu'takiden ne demiştik? Mu'takiden ennehu leylun. Yani kesin oldu diyerek yemişti. Mesela ezan okudu, bir şey gördü ama yanıldı tabii ki. Öyle yaptığı halde sonradan gündüz olduğunu anlarsa, henüz iftar olmadığını anlarsa bu buna kaza gerekir. Bir de evekele zannen lil gurubi. Bu sefer zannetti. Dedi ki ya Mesela ne olabilir? Hava iyice kararmış. Meğer kara bulutlarmış, yani daha gündüzmüş. O gece oldu bayağı, biz herhalde çok geç kaldık diyerek tahminen bugün oruç iftar olmuştur diyerek yedi. Yani zannelil grup olduğunu, yani mağrib gece vakti olduğunu düşünerek yedi. Ve istemerrel işgal. Ya o kara bulutlar da bir türlü sökülmedi. Herhalde öyleydi dedi ve devam etti. Yani bir şey açıklanmadı. Hani daha sonra gündüz olsa diyeceğiz ki ya sen yanıldın, o zaman kaza edersin. Değil. İşgal devam etti. Sorduğu adamlar da tam emin değil falan. Bu işgal devam ettiği için, bir de zanna dayandığı için bu kişi ne yapar? Vecebel kada'u, ona kaza gerekiyor. Çünkü burada zanna göre hareket etti ve kesin gece olduğunu da tespit edemedik. Yani kesin gece olduğunu bilseydik diyecektik tamam sen gece oldu, gerçekten geceydi, yani iftar vakti olmuştu, senin orucun geçerlidir. Ama bu gündüz olma ihtimali var ve kesin gece olduğunu da bilmiyoruz. Zanlı olarak şey yaptı, orucunu açtı. Ve asıl olan gündüz olmasıdır, gece olması değildir. Asıl olan gündüz olduğu için bu kişiye her iki halette de kaza gerekiyor. Yani bir insan iftar olduğunu düşünerekten oruç açarsa ya da iftar olduğunu zannederek bu sefer hareket ederse ve daha sonra da oruç olup olmadığını, yani daha doğrusu iftar olup olmadığını da tam tespit edemezse bu kişi her halükarda bir gün kaza etmesi gerekir. Ve bunun mefhumu muhalifi var. Ve in zanne ennel fecre lem yatlu' tala'a yatli'u lem yatli' diyelim. Ve in zanne ennel fecre, zannetti ki, bu sefer zannetti ki henüz fecir doğmamış. Yani bu sefer sahura geçtik. Şimdi sahur yiyor. Herhalde diyor ki daha ezan okunmadı. Ben yemeğe devam edeyim. Meğer saat 8 olmuş. Ve zanne ennel fecre lem yatla. Dedi ki daha fecir sökmedi herhalde. Daha devam ediyor. Feekele. Böylece devam etti. Havada iyi kara bulutlu. Ve istemerral işgalu. Ve bu adamın şeyi de tam açığa çıkmadı. Aslında belki 8 de olabilir, 3 de olabilir, bilmiyoruz. Çünkü kara bulutlar vardı. Bu adam yedi ve daha sonra uyudu. Misal veriyorum yani. Bir saat sonra da kalktı, namaz kıldı. Bir baktı ezan okunuyor ya da kendi tahminine göre belki namaz da uyanamamıştır. Çünkü vestemerral işgal. İşgal devam etti. Yani bu adamın gündüz mü yedi, gece mi yedi bilmiyor. Adam bir zannına göre gece kalktı bir vakitte, hava bulutlu, karanlık herhalde dedi muhtemelen daha sahurdur. Yedi içti, karnını doyurdu, uyudu. Ve bunun gündüz mü, yani iftardan sahurdan önce mi sonra olduğu da netleşmedi, bilmedi yani adam yattı kalktı. O zaman netleşmediği için fela kadaya. Burada da asıl olan gecedir. Bakın burada asıl olan nedir?
Gece olduğu için gecedir. Ama iftarda ise asıl olan gündüzdür. Çünkü gündüzün içindeyiz henüz. Hani yakin olana biz bakıyoruz. Yakin olan mesela gecede gecedir. O zaman biz neye bakarız? Henüz sahur olmamıştır. Daha doğrusu sahur vakti çıkmamıştır. Kaidesine göre hareket etmek durumundayız. Gündüzde oruç açan kişi için ise yanlışlıkla ya da yanılarak ya da işte sonra gündüz olduğu çıkarsa ya da çıkmazsa, işgal devam etse bile bu kişi yine gündüze bakarız. O zaman bu kişi zanla hareket ettiği için velev ki o şey tespit edilmese bile bu adam orucu bozulmuş olur, bir gün kaza gerekir. Ama gece zannederek sahur yapan kişi ve daha sonra da gündüz olduğu belli olmasa, adam gerçekten gece de yapmış olabilir, gündüz de yapmış olabilir. Zaten gece olduğu belli olursa her halükarda orucu geçerlidir. Gündüz olduğu meydana çıkarsa bu adam bugünü kaza edecek ama o da ortaya çıkmadı. O zaman biz diyeceğiz ki asıl olan gecede yapmışsın ve gecenin asıl olan gece olmasıdır, gündüz olması değildir. O zaman bu adamın orucu geçerlidir deyip ona bu şekilde kolaylık sağlayacağız ve bu adam kaza etmeyecek. Allah-u Alem şu iki cümle anlaşıldı. Gerçekten güzel bir cümle ve üzerinde durulması gereken cümlelerdi. Evet, şimdi oruçla ilgili genel bilgi verecek. Mesela bir insan delirirse, bildiğimiz delirirse orucu bozulur mu bozulmaz mı? Ve in tara fi etna'il yevmi cununun velev fi lahzatin olacak. Velev fi lahzatin minhu. Gün esnasında bir delilik gelirse kişiye, bir delilik. Velev ki bir saniye olsa. Bir saniye adam delirdi. Delirmek nedir? Sinir değil. Ya da işte bayılmak da değil. Aklı gitti. Adam aklı gidince ne olur? Altına işer değil mi? Ya da gider arabanın önüne atar. Ya da işte elini ateşe atar değil mi? Yani akıl yok. Hayvanlaştı. Bu kişi delilendiği zaman akıl baştan bir saniyede giderse bu ne olur? Orucu bozulur. Bu orucu bozulur. Yine cevaplar sonunda gelecek. Ben baştan <laughs> söyleyeyim. Peşin söyleyeyim. Yani bir saniyede delilik gelirse bir insana bu adamın orucu bozulur. Ya da ev istagraka naharahu bil igma. Biz az önce bir önceki konuda demiştik ki bir saniye bile bayılan kişi bir saniye bir uyansa onun orucu geçerlidir demiştik. Ama burada diyor ki ev istagraka, tümünü kapsasa. Ne? Naharuhu bil igma. Yani gün boyu baygın kalırsa, gün boyu hiç uyanmadı. Adam imsaktan önce bir bayıldı. Adamı bir türlü kendine getiremediler. Yatsıya doğru adam ancak gözünü açabildi. Bu adam gün boyu baygın kaldığı için bu da kaza edecek. Çünkü hiç uyanmadı. Velev ki önceden niyet etmiş olsun. Yani mesela o günün gecesinden aslında niyet etmişti. Sonra sahurda bayıldı. Sahurdan sonra bir bayıldı, o bayılıştı yani. Ta teravihte uyandı. Bu adam o günü ne yapar? Kaza eder.
Ev tara'e, yani bu iki halde de oruç bozuluyor. Yani bir saniyede olsa bir delilik gelse, zaten bir saniyeden ötesi gelse o hayli hayli oruç bozulur. Yani delilik olsa her halükarda oruç bozulur. En az bir saniyede olsa. Ya da gün boyu hiç ayılmazsa yine de bu kişi oruçlu, orucu bozulur. Bu kişi kaza eder daha sonra. Yani bunlar gün boyu dediğimiz demek ki bir saniyede uyansa bu adam orucu kurtarır ama bir saniyede uyanmadı. O zaman bu adam yani o süreç içerisinde oruç anlamında bu orucu olmadı deriz. Dolayısıyla bunlar kaza eder. Ya da ev tara'e haydun ev nifasun, ya da bir hanım kardeşimizde özel durumuna ait bir özel hal meydana gelirse, bir anda gelse, bütün bunların cevabı batala savmu, oruç batıl olur. Oruç ortadan kalkar. Bu günleri kaza etmesi gerekir. Evet, sünenus savmi. Şuraya kadar gelelim mi? Ne diyor? Kada us savm. Orucun kazası. Evet, süre sınırlaması yapmadı ama videoların uzamaması adına burada kapatalım. Hemen ben tekrar bir link atıp dersimize kaldığımız yerden sünenus savmı ayrı bir başlık olarak ders yapalım. Daha güzel olur. Evet, diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.